Silisyum ya da germanyum gibi bazı elementler her ne kadar kendiliğinden bir yarı iletken özelliği sergileyebiliyor olsalar da bu elementlerin içine çok az miktarda farklı elementler katkılayarak, yani çok düşük miktarlarda alaşımlayarak onların yarı iletkenlik özelliğini geliştirebiliyoruz ve daha kontrol edilebilir bir hale getiriyoruz. Dediğim gibi bu işlemin adına katkılama deniliyor. Yani çok az miktarda farklı bir element ile katkı yapmak anlamında. Doping olarak da geçer. İngilizce doping kelimesinden geliyor. Hatta sporcuların yaptığı doping de buradan geliyor. Çok az miktarda kimyasal maddelerle katkı yapıyorlar. Bildiğiniz gibi performans arttırmak için miligram düzeyinde. Burada da bu yarı iletkenin sanki performansını arttırmak için çok az miktarda bir katkı yapıyoruz ona. Farklı bir element koyuyoruz. Örneğin burada P ile gösterilen fosforu eklemişiz. Bildiğiniz gibi silisyumun 4 tane değerlik elektronu var. Önceki videoda bahsettik. Fosforun ise 5 değerlik elektronu var. Yani bir tane fazladan değerlik elektronu var. Her bir silisyum atomu sahip olduğu bir değerlik elektronunu farklı bir silisyumdaki değerlik elektronuyla paylaşarak 4 tane kovalent bağ kurabiliyor demiştik. O yüzden bu kristal içine yerleşen fosforun da 4 kovalent bağ kuracak şekilde 4 değerlik elektronunu kullanması gerekiyor. Fakat 5 tane değerlik elektronu olduğu için bu 5. elektron burada gösteriliyor. Herhangi bir elektronla kovalent bağ kurmadan bu şekilde atomun çevresinde kalıyor. Bu serbest elektron statüsünde değil, yani elektrik akımına katılamaz. Çünkü çok zayıf da olsa bu atomla arasında elektrostatik bir etkileşim var. Bu şekilde bağlanıyor yani fosfor atomuna ve bağlanma enerjisi çok düşük değerlerde, yani yaklaşık 0.01 elektron volttan daha düşük bir bağlanma enerjisine sahip. Bu da şu anlama geliyor. Çok çok az bir enerji uygulandığı zaman buradaki elektron bu fosfordan ayrılıp elektrik akımına katılabiliyor. Yani serbest elektron statüsü kazanabiliyor. Şimdi bu nasıl olabilir? Bu şekilde bir tarif üzerinde anlatması kolay. Fakat isterseniz bir de bu işleyişi enerji bant yapıları üzerinde açıklamaya çalışalım. Bu enerji bant yapıları tabii gerçekte olan bir şey değil. Bu gördüğümüz işleyişi bize anlaşılır kılmak için bizim yaptığımız bazı analojiler. Fakat bu analoji üzerinden anlatmıştık bildiğiniz gibi yarı iletkenleri önceki videolarda. Şimdi buradaki bu serbest elektron değil, bu fosforun sahip olduğu bu fazladan elektronu, çok düşük bir bağlanma enerjisine sahip bu elektronu bu analoji içine nasıl yedirebiliriz? Ona bakmaya çalışacağız.
Alt tarafta bir değerlik bandı var. Yukarıda şu anda boş duran bir iletim bandı var. Ve değerlik bandındaki bütün enerji durumları dolu vaziyette. Dikkat ederseniz burada silisyumun sahip olduğu bütün elektronlar kovalent bağa katılmış durumdalar. Hepsi değerlik elektronu konumunda bulunuyorlar. Bunların hepsi dolu durumda diyelim o yüzden. İletim bandına baktığımız zaman orada da tabii bazı enerji durumları söz konusu. Elektronların uyarıldıktan sonra geçebilecekleri. Şimdi burada bir bant aralığı var. Bu 2 elektron volttan daha düşük demiştik. Buradaki fosforun sahip olduğu bu tek elektron sadece 0.01 elektron volt bağlanma enerjisine sahipse, yani bu kadarcık az bir enerji aldığı zaman iletim bandına geçebilecekse, bunun sahip olduğu durumu buradaki bant aralığı içinde sanki bu iletim bandına çok yakın bir durummuş gibi tarif edebiliriz. Ve fosforun sahip olduğu bu fazladan elektronu da buradaki duruma yerleştirebiliriz. Buna bir elektrik alan uygulanmışsa ve bu ısıtılmışsa, yani buradaki elektron artık iletim bandına geçebilecek durumdaysa, bu elektronun bu durumdan ayrılıp, şöyle göstereyim, buradaki konumdan ayrıldığı ve iletim bandına kolaylıkla geçebildiğini görebiliyoruz. Buradaki bu duruma, bu iletim bandına kolaylıkla bir elektron bağışlayabildiği için bağışçı durumu adını veriyoruz. Bağışçı durumu diyelim. Çünkü çok az bir miktarda enerji alması bu elektronunu iletim bandına bağışlamasına kafi geliyor. Şimdi burada şöyle bir soru belki aklınıza geliyor olabilir. Eğer gelmiyorsa da ben o konuya bir açıklık getireyim. Bildiğiniz gibi serbest elektron statüsüne geçebilmesi için bir elektronun Fermi seviyesinin üzerine geçmesi gerekiyordu. Ve yarı iletkenlerde ve yalıtkan malzemelerde Fermi seviyesi yaklaşık bu bant aralığının ortasına denk geliyor demiştik. Şimdi buradaki bağışçı durumu Fermi seviyesinin üzerinde. O zaman zaten bunu serbest elektron diye değerlendiremeyiz, değerlendirmiyor muyuz diye düşünüyorsanız, bu sadece kendiliğinden yarı iletken özelliği taşıyan saf bir silisyum kristali söz konusu olduğunda geçerli bir Fermi enerjisi, Fermi seviyesi tarifi. Bu şekilde katkılanmış, doping yapılmış bir yarı iletkende bu Fermi seviyesi yukarı kayarak buradaki bağışçı durumunun yanına, çok yakınlarına geliyor. Yani bu bağışçı durumu da aslında hala Fermi seviyesinin çok çok altında. O yüzden bir elektron ancak buradan iletim bandına geçtiği zaman serbest elektron statüsü kazanmış oluyor.
Buradaki tariften anlamışsınızdır diye düşünüyorum. Buradaki elektronlar vasıtasıyla sağlanıyor buradaki elektrik iletkenliği. Eğer bu yapıya sahip yarı iletken de çok ısıtılmışsa tabii ki buradaki elektronlardan bazıları, örneğin şu yönde bir elektrik alan uygulayalım yine. Buradaki elektron buna ters yönde hareket etmeye başlayacak. Yani az bir enerji aldığı zaman bundan ayrılıp sola doğru giderek elektrik akımına katılacak. Diğer elektronlardan da buradaki konumlarından ayrılıp bir önceki videoda bahsettiğimiz gibi elektrik akımına katılan elektronlar olabilir. Geride boşluklar bırakabilir. Bu boşluklar elektrik akımıyla beraber hareket edebilir. Fakat bunların sayısı buradaki gösterdiğim tarzdaki elektronların sayısına kıyasla çok çok az. Yani bu tür yarı iletkenlerde deliklerin sayısı yarı iletken serbest elektronların sayısına kıyasla çok çok az. O yüzden N'nin P'den çok daha büyük olduğunu söyleyebiliriz. Hatırlarsanız yarı iletkenleri öz iletkenliğini değerlendirirken hem bu serbest elektronların sayısını hem de deliklerin sayısını dikkate alıyorduk. Fakat bu tarz bir yapı içerisinde delik sayısı çok az olduğu için sadece serbest elektron sayısını dikkate alarak da bir öz iletkenlik değerlendirmesi yapmamız mümkün olabilir. Delikler bizim için çok önemli değil. Burada bahsettiğim yarı iletken türünde. Bu yarı iletken türüne delikler vasıtasıyla değil serbest elektronlarla bu yarı iletkenliğin sağlandığının altını çizmek için N tipi yarı iletken adını veriyoruz. Bir de bundan farklı olarak serbest elektronlarla değil delikler vasıtasıyla yarı iletken özelliğinin geliştirildiği ve kontrol edildiği bir yarı iletken türü var. Bu P tipi adını verdiğimiz yarı iletkenlerden bir sonraki videoda bahsedelim.